Bir kedi bir yere girmeden önce durur, başını hafifçe uzatır ve bıyıklarıyla alanı kontrol eder. İşte o bıyıklar sadece sevimli değil, aslında kedilerin gizli radarlarıdır. Kedilerin bıyıklarına bilimsel olarak vibrissa denir. Bu bıyıklar normal tüylerden çok daha kalın ve kökleri sinir hücreleriyle doludur. Yani bir kedi bıyığına değen en küçük hava akımını bile beynine anında sinyal olarak gönderir. Kediler karanlıkta nasıl bu kadar rahat yürüyebiliyor sanıyorsun? Sebebi gözleri değil, bıyıkları. Bıyıklar sayesinde kedi, önündeki engelin mesafesini, geçebileceği boşlukları, yaklaşan bir cismi önceden hisseder. Hatta bir kedinin bıyıkları vücudunun genişliğiyle neredeyse aynıdır. Yani kedi bıyıkları sığıyorsa kendisi de sığar. Bu yüzden bir kedi dar bir kutuya girmeden önce bıyıklarını kontrol eder. Eğer bıyıklar rahat değilse kedi de rahat değildir. Bir de şu var. Kediler stresliyken bıyıklarını geri çeker, rahatken ise öne doğru bırakır. Yani bıyıklar aynı zamanda kedinin ruh halini anlatır. Bıyıklara asla dokunulmamasının sebebi de budur. Kesilen veya zarar gören bıyıklar kedinin yön duygusunu bozar. Bu da onun kendini güvensiz hissetmesine neden olur. Ve belki en şaşırtıcı bilgi, kediler avlanırken bıyıklarını öne doğru açar. Çünkü bıyıklar avın tam yerini belirler. Yani bir kedi bıyıkları olmadan sadece eksik görünmez, eksik hisseder. Şimdi tekrar düşün. Bir kedi bir yere girmeden önce neden duruyor? Çünkü cevap en başta saklıydı. Bıyıkları, onun dünyayı görme şekli. Bıyıklar titredi. Kanala abone ol. Çünkü burada her kedi bilgisi daha da tatlı.